Genel de yediriyorum. Ya şunun güzelliğine bak ya. Gözümüzün Boş musun? Boş musun? Sen musun? ya kadan oluyoruz. Şey Şöyle yapın <laughs> bunu başarabilirsiniz. Ben buna inanmıyorum. Yazı Ama Aşağı. aşağı, aşağı. <laughs> <Başlamanın gülüyor> <laughs> ya <yap> <laughs> Oğlum, bu Bu tarafa Bu tarafa Bu tarafa Bu tarafa geçin. ya? Bu tarafa geçin.